İki farklı sürtünmesiz yatay düzlemde, sürtünme yok, yatay düzlemde durmakta olan iki cisme eşit sürelerde eşit büyüklükte yatay kuvvetler uygulanıyor. F ile T'nin aynı büyüklükte olduğunu söylüyor. F ile T'nin çarpımının biz itme olduğunu biliyoruz değil mi? İtmenin büyüklüğü demek ki her iki cisim için de aynıymış. Bakın bir de uygulanan itme diyor. Ama itme vektörel bir büyüklüktür. O yüzden de mesela bu cisimlerden bir tanesini sağ tarafa doğru F ile T süre uygularken bu cisimlerden bir tanesini sol tarafa doğru F ile T süre uygulayabiliriz. O zaman itme birinde sağa doğru birinde sola doğru olduğu için itmelerin eşit olmama durumu oluşabilir. Vektörel olduğu için. Büyüklüğü kesinlikle eşittir ama yönünü bilemeyiz. Çünkü söylememiş kuvvetlerin ne tarafa doğru uyguladığını. Şimdi sonrasında momentum büyüklüğü derse itme momentumdaki değişime eşittir. Momentum değişimi yön olarak bilemem ama büyüklüğü dediği için sıfırdan başladığı için momentum aynı miktar değişeceğinden dolayı en sonundaki momentum büyüklükleri birbirine eşit olacaktır. Arkadaşlar bu cisimlerin kütleleri hakkında bir bilgi sahibi olmadığım için bakın momentumlar eşit olsa da kütleleri hakkında bir bilgi sahibi olmadığımdan dolayı hızlarını bilemiyorum. Hızlarını bilemediğim için ben bunların yer değiştirmeleri hakkında kesin bir yargıda bulunamam. Aynı mantıkla momentum kinetik enerji ilişkisinde bir kütle değeri olduğu için bakın şöyle bir bağlantı da vardı. Kinetik enerji dediğimiz şey P kare bölü 2m'dir. Kütle değeri de işin içinde olduğu için kütlelerini bilmeden kinetik enerjilerini de yorumlamam mümkün olmayacaktır. Evet, momentumun büyüklüğü eşittir. Momentum deseydi onu da işaretleyemezdim. Çünkü yönü hakkında bir fikrim olamazdı. İyi günler dilerim.